Günaydın. Günaydın. Herkese günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
İyiyiz kuzen.
Ne oldu buna?
Oh.
Kelebekler uçuşuyor.
Fark ettiyseniz bugün hava çok güzel. Kuşlar, ağaçlar, rüzgar, güneş, her şey ama her şey yerli yerinde. Farkında mısınız siz de? Ben çok farkındayım.
Serotoninden dolayı bir patlama, bir mutluluk.
Bir şey mi dedin Ali? Anlamadım.
Yüzdelerle ilgili bazı konuşmalar yapıyorduk da şurada tam üstüne geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Anladım. Anladım Ali'ciğim. Anladım.
Bora Beyciğim, bu haftanın yazısını...
Bu haftanın yazısını ben yazıyorum. Bu haftanın yazısını arkadaşlar bizzat ben kaleme alıyorum.
Uzun zamandır yazmıyordun.
İlham perileri geldiyse...
Anlamadım. Yine mırıldandın.
<laughs> Mırıldanma benim değil, mırıldan. Tamam, tamam, evet, yok.
Evet, uzun zamandır yazmıyordum ama yazmaya karar verdim.
Bora Bey, af buyurun ama yani konuyla alakalı şimdi...
Konumuz aşk. Evren. Bu haftanın konusu aşk.
Ama yani Bora doğru sözce aşktan bahsediyoruz sanırım. Yani aşkın bir illüzyon olduğunu işin üstadından okuyacağız diyebiliriz.
Tam tersine Rüzgar'cığım. Çünkü bu haftaki yazımızın konusu aşktan ne kadar kaçsak da aşkın yakamızı ve peşimizi bırakmamasını işleyeceğiz.
Bayağı bir kendi kulvarından çıkmışsın. Gözlemden mi faydalanacaksın?
Evet. Gözlemden yararlanmayı düşünüyorum.
Gözlerden de olabilir.
Evet arkadaşlar. Biraz düşünelim, sizden de fikirlerinizi almak isterim. Ada, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hangi konuda Bora Bey?
Konuştuk ya az önce Adacığım. Aşk konusunda ne düşünüyorsun?
Aşk. Aşk güzeldir. Aşk. İnsanlar aşık olabilir. Mesela ben doğaya aşığım.
Sen doğaya aşıksın. Belki de doğa da sana aşık olduğu içindir ha? Olabilir mi?
Doğa güzel şey. Hoştur.
Çok güzeldir doğa. Evet. Arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Buyurun.
Hadi bakalım.
Doğa. Ha. Doğanın Evet o zaman. Evet.
Ada! Ada! İşimiz var tamam mı? Oyalanma burada. Boracığım o yüzden söylüyorum. Hadi.
Tabii Tuğçe'cim.
Sen.
Sağ ol kuzen. Tabii. Sen fazla oyalanma.
Yok oyalanmam, gideyim ben o zaman.
Gitmezsen hiç gidemeyeceksin çünkü.
Hep oldu.
Biz. Sen hep bana yardım edersin.
Tuğçe bir sen eksiktin.
Ne oldu?
Tuğçe, Ada.
Aa, Boracığım.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Hava almaya çıktım ya. Hava güzel.
Herkes de bugün bir hava almaya çıktı galiba.
Ya.
Evet, evet. Ben bugünlük havamı aldım. Havayı alırsın dediniz, aldım ben. Gideyim ben içeceğinize bakayım. Selin halletmiştir onu. Sizi sonra alıp getireyim.
Hadi bakalım.
Ve Air neydi sizin şeyiniz?
Fresh air.
Heh, Fresh Air. Onu ben aldım, tamam, bana kafi. Tuğçe Hanım, acele kararlar vermeyin. Bence bir düşünün.
Tamam, hadi.
Sen gidiyor musun Ada?
Ben gidiyorum.
Ha, gitmeseydin.
Aldım havamı.
Ha, aldın havanı.
Aldım hava. Hava yetti bana.
İyi yaptın. İyi, o zaman çalışmaya devam. Bravo.
Hı hı.
Evet.
Size iyi havalar.
Sağ ol, sağ ol Ada. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay. Ben de Ali'ye bakıyorum. Kaç saattir hiçbir yerde ortada yok. Bulamıyorum, yok. İşimi halledemiyorum onun yüzünden. Nerede gördün mü sen hiç?
Kesin öyledir. Hep terasta buluruz zaten Ali'yi.
Tabii ya, bakacak yer kalmadı. Buraya baktım ben de şey.
Evet.
Ada acele kararlar vermeyin falan derken ne demek istiyordu? Bir sıkıntın var Tuğçe. Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı? Söyleyebilirsin. Bir şey mi oldu? Allah Ada.
Aa, Bora Bey, Tuğçe Hanım ne söyledi size? Ne konuştunuz?
Kokun çok güzel.
Yuh, böyle mi dedi gerçekten? Direkt böyle mi söyledi? Ne demek o ya?
Tuğçe değil. Ben söylüyorum. Sana söylüyorum. Tuğçe ne alaka Ada?
Ha, benim kokum.
Ya.
Ha, tabii ya. Tuğçe ne alaka? <laughs> Saçmaladım işte.
Olur.
Ben bunu götüreyim, beklemesin.
Tabii tabii sen onu götür. Sen onu götür Tuğçe Hanım, onu beklemesin. Ben yalnız kalmanın bir yolunu bulacağım. Haber bekle benden.
Yalnız
Yalnız.
ikimiz.
İkimiz.
Tuğçe Hanım yok.
Bak kokun buram buram geliyor ya, hemen git ya da gitme olacak demen zorunda değilim.
Ay, yok yok, sakın sakın. Tamam. <clears throat> Gidiyorum ben.
Hadi. İşinin başına Ada Hanım. Herkes işinin baş... Bana bakma, işinin başına.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.